Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, skinimin niye Steve olduğunu soruyorsanız, arkadaşlar, az önce skin seçtim yine ama ne skin'i burada kullanamıyor. Bilmiyorum, belki skin uyumlu değildir. Neyse, Steve yine de kazanırız her zaman. Minecraft oynayalım.
1453 joined your game.
Bir sürü mini game oluyor.
10 12.
En çok mini game kazanan kazanıyor.
Toapid 6079833 joined your game. 11 12. Server is no full.
Yani seste sorun olabilir arkadaşlar.
Game starting in 15 seconds.
Kullandığım programla ilgili.
Doctor Dogs 2217 joined your game. 12 12. Minera is starting in 10 seconds.
Ben
Minera is starting in 5 seconds. Minera is starting in 4 seconds. Minera is starting in 3 seconds.
özür dilerim kardeş.
Minera is starting in 2 seconds.
Kardeş özür.
Minera is starting in 1 second.
Kardeş özür dilerim kardeş.
Be the highest at the end of the micrometeor.
Hop hop hop.
Catgil 4560 has
Ah. Hadi be. Neyse aç aç.
Monkey 475 has become the king.
Bilgisayarımda şey var. O yüzden hep böyle şurada yazan her şeyi okuyor valla.
Catgil 4560 has become the king. Doctor Dogs 2217 has become the king.
Evet.
Toapid 6079833 has become the king.
Aha, TNT'den kaçmaydı bu ya. Ben TNT patlatma sandım.
You have become the king. Mila has become the king.
Ve İngilizcemi kullandığım için tabii ki.
Catgil 4560 has become the king.
Explosive Bonfire.
Toapid 6079833 has become the king.
Hayır. Niye benim olduğum yere atıyorsun?
Mila has become the king. Mike Hak 1 2 3 4 6 7 4 has become the king. Mike Hak 1 2 3 4 6 7 4 as the king.
Purple Guy. Nasılsın Purple Guy?
King of the Hill.
Purple Guy, ne haber? Ne haber?
Only Mike Hak 1 2 3 4 6 7 4 on the round.
Kütük öldürmeye devam ediyorum Freddy Kısımda. Devam edelim.
Catgil 4560 as king for 13 45 seconds but lost Anyay.
Herkes açısından adam öldürmeye devam ediyor.
You failed to be at the highest possible. Avoid TNT.
Explosive Catch.
Only Mike Hak 1 2 3 4 6 7 4, Raspimon K 475, and Mila on the round.
Aha. Tamam.
A total of 6 blocks of TNT fell from the SKY.
Saniyesinde milyon tane saniyesinde.
You got blown away by TNT. You fell off the platform.
Wow. Aa, hayatta kaldım.
Explosive 5. Only Doctor Dogs 2217 on the round.
En son. En son hayatta kalabilir.
Doctor Dogs 2217 shot 20 arrows.
Ne okulu mu?
You failed because you threw yourself off the stage.
Evet. Rastgele salacaksın be.
Şaşırmış yüz.
Oha, like benim.
Explosive Judge. 8 12 on his round. You survived the TNT.
Direkt blok.
Lava floor. 7 12 on his round.
Lan.
413 blocks tunnel to lava. You failed by judging on fire. Stage 1 bölü 10. Stage 1 bölü 10.
Tower.
Stage 2 bölü 10. Stage 3 bölü 10.
Aa, bu mini game yeni gelmiş bak. Ben oynarken hiç yoktu.
Stage 1 bölü 10. Stage 4 bölü 10.
Aa, aa, o, aa, aa.
Stage 5 bölü 10. Stage 6 bölü 10.
He.
Stage 7 bölü 10.
Neyse ki ilk çıkan değil, herkes ilk çıkan skin kazanıyor.
Stage 8 bölü 10. Stage 9 bölü 10.
Oynayalım be. Biraz.
You build a high enough tower.
Aa, geberin.
It's high enough.
Geberin.
You don't need to build more.
Geberin.
There are no more messages after this.
Yaşamayın. Yaşamayın. Fı.
Please stop building.
Hı.
Alert. Alert. Stop building.
Aa.
Alert. Stage floor.
He.
11 12 on his round.
Şimdi ne var?
Nijorim Stage 19 blocks high.
Find item, tamam. Kız olmak gerek.
You on by stacking on.
Diamond Horse Armor. Ah.
Find the item.
Buldum son saniyede.
6 12 on his round.
Yanlış, daha önce açtım, şey açtım. Ondan.
You found the diamond horse armor. Eldone. Jump 1 bölü 5. Jump 2 bölü 5.
Arkadaşlar uzun süredir de Minecraft'ta girmiyorum. O yüzden birazcık şey oldum. Unuttum bu oyunları falan.
Jump 3 bölü 5.
O yüzden özür dilerim.
Jump 4 bölü 5.
Tamam. Yeterince bloklar topladım.
You jumped all the butterflies needed. Just butterflies. 9 12 on his round.
Açtım button.
To appeal 6 0 7 9 8 3 3 jump 9 butterflies.
O, bak hep yeni mini game. Aha. Yaptım.
You on by judging 7 butterflies.
Hep yeni mini game'ler gelmiş arkadaşlar. Bu iyi olmuş.
Find the button. 9 12 on his round.
One in game var.
You on by finding the button.
Çember mi var burada be?
You killed Doctor Dogs 2217.
Ha. Hadi.
You are slain by Raspimonkey 475.
Ana. Ya yeni mini game'ler geldi ki hiçbirini bilmiyorum. Çünkü yani bir ay olmuştur en az girmeyeli yani.
Running the Chamber. 4 12 on his round.
Şimdi ne var?
Raspimonkey 475 killed 3 other players.
Last Night Standing ya. Ben burada bir şeyin de içi değilim ki.
You failed to survive.
Hop.
You split Nijorim into.
Hop.
You split Mia into.
Hayır.
You are slain by Max 9943.
En azından bir kişi öldürdüm. O da bir şey.
<clears throat>
Last Knight Standing. Only Apollo R71, Mass 9943, Andre Drummond on the round.
Yok be. Ha. Herkes dağılıyor.
Apollo R71 killed 2 other players.
Bu. Oh!
You failed to survive. You fell off the map. You knocked Red Drummond off the map. Knock Badge.
Şimdi final oyunum oldu. Kimin neydi?
Only Doctor Dogs 2217 on the round.
Yok neyse. Bu ne lan?
Doctor Dogs 2217 didn't get hit by anyone.
2000.
You fell off the board. Less better. 5 12 on this round. You failed to stand on the color in the last amount of players.
Anlamadım abi. TNT run. E bu anam. Yukarıdan TNT gelecek büyük ihtimalle. Hadi hadi yaz. Ana. Bu ne la? Aa. Ana. Bu nasıl şey lan? Ana. Tam atlayacağım sana. Öldüm galiba değil mi? Evet öldüm. Düş. Düş ve gebe. Düş ve gebe. Düş ve gebe. Düşün ve geberin hepiniz. Hala en üstte adam var lan. O da düştü galiba şimdi. Yeni şeyler gelmiş bilmiyorum. Bunlar birisini bile bilmiyordum gelenlerini.
TNT
Yani adını bugün tekrar oynayalım mı?
Only Apollo R71 on the round.
Belki birazcık daha iyi yaparım bu sefer.
Game found, sending you to G2 A. Pottercraft 1453 joined your game.
Miner ve
12 12.
Win the Motorcycle Games biliyoruz.
Minera Race starting in 2 seconds. Minera Race starting in 1 second.
Dodge Anvils. Ya ben bundan nefret ediyorum ama. Vah. Vah. Anam.
You got hit by an anvil.
Bu kadar dayanmam bir mucizeydi benim. Ben normalde hiç bunda hemen ilkini ölürüm. Bir kişi kazanıyor galiba. Evet.
Dodge anvils.
Sadece.
Only Lemon 5 on the
Lava floor koymayın ya. Ne olur.
1776 anvils fell his round.
Ne olur koymayın.
You failed because you got hit by an anvil.
İnsan mısınız ne? En azından ilk ölen ben olmadım. Ona şükür.
Lava floor. 5 12 on his round.
Hadi. Golem.
Players run a total distance.
Hayır lan. O kadar çok uçtum ki Minecraft'ta artık. Son saniyede.
Build a golem.
Ben uçma artık Minecraft.
4 12 on his round.
Ignite the TNT.
Crucial Snow 3658 6 Snowballs at.
Tamam başla. Başlatmadan.
You on by fabrica.
Ignite the TNT.
Oley dördüncü.
5 11 on his round. Players ignite 9 blocks of TNT.
Mini Survival Games.
You
Hop, hop, hop,
killed an eagle.
Böyle kaçacaksınız arkadaşlar. Eğer çok güçlü bir şey çıkmadıysa kaçacaksınız. Tek çare bu. Hop. Hop. Evet. Şey bak arkadaşlar.
5 11 on his round.
Last Night Stand. Ya bunu yapmayın artık ya.
Magi Jupiter 185 killed 2 other players.
Bundan nefret ediyoruz hepimiz. Aslında ben ediyorum.
You won by surviving.
Kimse etmiyor da ben ediyorum.
You split could be into. You are slain by Magi Jupiter 185. Only Ego, Magi Jupiter 185, and Crucialsno 3658 on the round.
Düşeceğim.
Magi Jupiter 185 killed 3 other players.
Hop.
You failed to survive.
Hop. Hadi be, adamı düşürecek be.
Stakent 1 bölü 10. Stakent 2 bölü 10.
Hot potato.
Stakent 3 bölü 10.
Böyle kaç Anam birisi peşimde.
Stakent 4 bölü 10. Stakent 5 bölü 10. Kent 6 bölü 10.
Hop.
Stakent 7 bölü 10. Stakent 8 bölü 10.
Ya. Son saniye.
Stakent 9 bölü 10. You built a high enough tower. It's high enough. You don't need to build more. There are no more messages.
Hileci ya.
Please stop building.
Ya burada amacımız şey kazmakla.
Alert. Alert. Stop building.
Acaba şurada bir slime'ını vurdu galiba veya öldü.
Alert. You successfully broke the system.
Dur, şurada yeşilde 3 kişi var. 3 kişi var.
Start blocks. 1 bölü 10 on his round.
Stand on diamond.
Magi Jupiter 185 Stakent 20 blocks.
Wow, wow, wow.
You won by stacking 20 blocks.
Rastgele bir yerlere dalın işte.
Avoid the hot potato.
Wow. Allah be.
6 bölü 10 on his round.
Hep düşüyorum bunda.
Potatoes are passed around on timest his round. You won because you didn't end up eat the potato.
Ne yapacağım ya? He. Hocam şimdi üzerinde düşüyorsunuz.
Minore. Only Magi Jupiter 185, Crucialsno 3658, and Antonia 3344 on the round.
Aklıma geleni. Ya ama ben de ona vurdum aynı zamanda.
Magi Jupiter 185 mine Diamond ore first in on 45 seconds.
Oha, tek ben öldüm.
You failed to mine diamond ore.
Bakıyorsun.
You fell off the platform.
Stun on
Birbirimize vurunca kazanamayacağız anlayamıyorum.
Only Lemon Facet on the round.
Şu adamın
Magi Jupiter 185 hit 6 other players it their hands. You failed because you threw yourself off the stage.
Niye kimse anlamıyor? Blue'ların Blue'ların kazanması Kırmızıların birinci olması.
Şaşırmış yüz. You fell off the platform. Burning Gladiators. Only Pedro 30009202, Magi Jupiter 185, and Lemon Facet on the round. You failed because you threw yourself off the stage. Şaşırmış yüz. You are blue team. You got out by Antonia 3344. The red team have more players left. Red win. Snowball fight. 5 bölü 10
Çok zordu.
44 Fragget 4 players. You failed by being on the losing team. Blue.
Hop.
TNT tag. 5 bölü 10 on this round. Lemon Facet target 2 other players.
Tamam.
You won by not being target at the end. Caught 1 bölü 5. Caught 2 bölü 5. Caught 3 bölü 5. Caught 4 bölü 5. You caught up the butterflies neden?
Evet. Aşağı atlıyorduk galiba.
Just butterflies.
Hop.
5 bölü 10 on this round.
Yaşasın. İlk ben kazandım. Aha.
Litleman 687 Caught 9 butterflies. You won by juggling 9 butterflies.
Bu mu? Hayır ya. Bu
You jumped into the void. I or 5 bölü 10 on this round.
Hadi kaybediyor muyuz?
And you jumped last at less than 1 second left.
Kaybediyoruz. Evet.
You won for jumping in the void.
Anam! Oha! Ya. Bakın orada birisi üç aşağıya düşmüş. Ben tek bir kere düşünce sonuncuya kadar düştüm. Çok büyük haksızlık oldu. Hiç kazanan yok. Hala hayatta kalan. Hayır. Şurada birisi var. Başka insan kaldı mı lan? Bir kişi daha var galiba. Bir kişi, iki kişi var şu an görebildiğim. Bu var.
TNT run.
Arkadaşlar bilgisayarımın çok kötü olmayı bırakıyor bazen şey.
Working on your game and features.
Ne oynasa?
If you have any suggestions, feel free to submit them on the forums or on Twitter.
Bak şurada yıllardır coming soon yazıyor. Egg Wars diye. Arkadaşlar burada girmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Ben orta yolu yapmada hiç iyi değilim. O yüzden takımlı giriyorum.
Joined Pottercraft 1453 Joined G 216.
Pastanın geriden
Spring 4223 Joined G 316. Asım
Hitler hala eski Hitler diyor.
Selected Builder. Joined G 11 16. Ekran 0116 Joined G 12 16. Cerenzo 7 Joined Selected Builder.
Ben bir tekrar seçeyim de full.
Edgar starting in 10 seconds.
Ya şu konuşuyorum da benim sesim de gider mi diye korkuyorum.
Edgar starting in 5 seconds. Edgar starting in 4 seconds. Edgar starting in 3 seconds. Edgar starting in 2 seconds. Edgar starting in 1 second. Selected normal items. Selected to Novotes.
Kapılmamış demir.
Cerenzo 7 7 in the world. Unit 20 One ve Adaptör Generator.
Koltuğu mu upgrade ediyor? Ha, level 2'ymiş.
Steve Scarlet 12 Tot Survive in the world.
Ben level 1 sandım da ondan çıktım.
Cerenzo 7 7 in the world. Steve Scarlet 12 Tot Survive in the world.
Tamam. Armor'dan çık. Weapons. Golden block. Şu iron'lardan al. Bir de yemek alacağım bunlarda. Alttaki adamı öldüreyim diyeceğim de buraya çıkma.
K S Plus B S Advice 1074 223. 20 59 7 in the world.
Bunlar bize mi geliyor? Evet, bize geliyor bunlar.
7 4223 Asrain by TV 4030.
<laughs> Düştü. Oha da adamlar.
Steve Scarlet 12 7 in the world. Steve Scarlet 12 has been eliminated from the game.
Ya bizim girmemizi de kesiyorlar. Bak blok alıp aşağıdan gireceğiz.
Şuradan birazcık gold al. Lazım olur. Evet. Kendime şimdi bol bol alayım bu.
Ceren 7 Aslayın Bay A D 7
Birazcık da yani şunun etrafını kaplayalım daha çok. Obsidian, yeah. Kaç takımdan gelen yok.
Aslayın Bay
Bizimkiler gidebilir. Ben de gideyim. Hop.
Sean S S B S T S 7 4223.
Bundan O bizimkilerden birisi başka takımdan geliyorsun.
Legitredatro D D ile S J 7 4223.
Tamam.
Legitredatro S B 10 D
Ne yapılabilir? Düşünüyorum. Dört pek var.
1223 D D D ile S J Legitredatro. Rosenhart 5926 Aslayın Bay Joker 7 4 4
Birazcık daha yiyecek alayım. Buraya için ne gerekiyor? Şimdi 10 tane şey gidip TNT alacağım. Sonra bir de 10 altın olduğunda şeyini, şunu geliştireyim. Güzellerini olsun. Yok yanlış şey. Güzellerini olsun. Bir tane de şey alalım gelmişken. Ya şunu alalım be. Sonra tekrar altın kasmamız.
104223 K Johnson ve
Bir gün bekleyeceğiz şimdi. Bu galiba adamın skin'i mi orada duran şey yoksa oyun kastığı için ben öyle görüyorum. Hadi çabuk. Tüm gün bekleyeceğiz, böyle gideriz. Ben TNT almayalım. Ama kılıç evet. Şöyle bir en azından bir demir kılıcımız olsun artık. Demir kılıç neye satılıyordu ve ne kadar satılıyordu? Bakalım. 16 gold da var ki 16 gold toplamak bir ömür süresi. <laughs>
2 2 9 9 9 3 Assain by Fortnite.
Neyse, en kötü belki ortadan
2 2 9 9 9 3 has from the game.
şu diamond. Ama ne ara girdiler la base'e?
Has B
Oha, nasıl giriyor onlar?
T F S S B S C Y By Medusa 91.
Tam şeyin base'i kırdığı zaman geldiler bunlar da ya.
Your has B N S String'im 4223 D D L S J Cerenzo 7.
Ya game yapsak.
String'im 4223 has been eliminated from the game.
Adam nasıl girdi base'e lan? Acaba ben mi görmedim?
Cerenzo 7 D D L S J String'im 4223.
Kesin ben görmemişim. Karıştırmışımdır belki hangi takımda oldu.
Cerenzo 7 has been eliminated from the game.
Daha önce öyle yapmıştım da bir keresinde belki.
Asım Assain by Eviler 91.
Şu an olduğunu gören var.
Asım Has
Back to lobby.
Elon Toju Dejaft Becker.
Bir Sky Sky
Eres still working on lots of new game and features.
şey.
If you have any suggestions, feel free to submit them on our forums.
Wow. Uzun süredir oynamadım ki. Ben zaten normalde Skywars hiç oynamadığımdan adını bile unutmuşum.
Join Potter Draft 1400.
O kadar.
Madeni John 6030 Milyon Game 15 16.
Tank.
Selected Tank. Team CRC starting in 10 seconds. David B 298 Your Game 15 16. Team CRC starting in 5 seconds. Oneyden 10.
Ya. Direkt taş baltamız var şimdilik sadece. Bir chestleri yedim mi abi? Hadi bana da bir chest yapayım. Yemek kazma vardı galiba, birisi almıştı. Bak diğer kişi almıştı. Ay ben niye iron chestplate aldım? Bu oyun alarak yok. Ama kalan bir şey var mı? Yok. Eh, kılıç var en azından. Yumurta da atılarak kullanılır. Diamond olan kişiye kadar yere şu diamondları alıp diamond kılıç falan yapar. Oh! Büyük.
Arian 21 Assain by Apollo R 23.
Tamam. Ben zaten genelde pek blok kullanmama gerek olmuyor. Hiç kimse almamış mı? Büyülü zincirim var. Yemek lazım var.
Nane Güler 7 2 3 6 6 D D L S J Jesus Bro.
Eğer tüm diamondları yemedilerse diamondları yememişler. Güzel.
Oh. Mis gibi.
Oneyden on K Survive in the Void ile S Apollo 2003. Apollo 2003 Tot.
Bir ne için harcasam? Yani zaten kılıç yapamam. Ama aslında çubuk yapsam. Yok yani büyülü kılıcım var.
Roy 233 Aslan by Scroll.
Niye Benim şimdi kaskım yok. Ne kask yapayım yani kendime? Yani yok galiba değil mi? Var mıydı? Olabilir. Ulan adamlar geldi.
Aynen Aslan by Scroll.
Anam.
Potter 1453 Aslan by Scroll. Acaba 2 3 4 1 9 0 2 1 Aslan by Nickel 2 Asist.
Takım öldürdüler. Neyse kendime şey yapacaksın. Back to lobby.
Eldemir Ucu ve Rafael Roger. Eres'in Working on Lots of Game and Features. The few
Oha, herkes
Evet MS.
arkadaşlar, bu video böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.